Dertlerin neler olduğunu öğrenmek, ondan sonra da dertlere derman olmak onun gayesiydi. İşte Sivas köylerinde memleketin efendisi köylünün dertlerini dinliyorlar. Her şeyde, her konuda olduğu gibi köy ve köycülük konusunda da söyleyecekleri vardı onun. Türkiye ileri bir ziraat memleketi olacak diyordu.
Anamızı ağlattınız be! Aşk olsun
Partisinin Mersin Merkez İlçe ikinci olan kongresine katılmak üzere Mersin'e giden Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, çiftçi olduğunu söyleyen bir vatandaşla sert bir şekilde tartıştı.
size gelmiyor buraya. Aşk olsun, geliyorum. Geliyorum. Sol kolum ameliyatlı. Tamam, tamam. Yetti artık ya. Öldük bittik Sayın Başbakan. Bir dakika. Tamam. Bende bir şey yok, rahat olun. Devletin başbakanı.
Bir dakika abi, bir dakika abi girmeyin ya.
Bir dakika girmeyin. Edepsizlik yapmıyorum, lütfen hakaret etmeyin.
Böyle, böyle bağırılmaz.
Aa, elim ameliyatlı.
Yapma.
Artistlik yapmıyorum, sanatçı değilim ben.
Artistlik yapma. İyi bir sanatçısın. İyi bir sanatçısın.
Zaten
İyi bir sanatçısın. Terbiyesizlik yapma.
Buyurun. Tarım Bakanınızın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz.
Lan bana anayasayı öğret.
Lan mı?
Terbiyesizlik yapma.
Lan mı?
Evet.
Canın sağ olsun.
Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? İki senedir anamız ağladı.
Hadi ananı
Suya muhtaç olduk. Lan diye hitap etme. Ayıp be. Kim vuruyor? Kim vuruyor? Neden vurdunuz? Neden vurdunuz? Kim vuruyor sana ya?
Erdoğan'ın kongrenin yapılacağı salona gelişi sırasında çiftçi olduğu belirtilen bir kişi bağırarak şikayetini dile getirdi. Başbakan Erdoğan'ın yanına çağırıp bir süre görüşerek uyardığı bu kişi daha sonra güvenlik güçlerince buradan götürüldü.
Rahat olun. Devletin başbakanı.
Bir dakika abi, bir dakika abi girmeyin ya.
Bir dakika girmeyin. Edepsizlik yapmıyorum. Lütfen hakaret etmeyin.
Böyle, böyle bağırılmaz.
Aa, elim ameliyatlı.
Yapma.
Artistlik yapmıyorum. Sanatçı değilim ben.
Artistlik yapma. İyi bir sanatçısın. İyi bir sanatçısın.
Zaten
İyi bir sanatçısın. Terbiyesizlik yapma.
Buyurun. Tarım Bakanınızın anayasayı ihlal ettiğini biliyoruz.
Lan bana anayasayı öğret.
Lan mı?
Terbiyesizlik yapma.
Lan mı?
Evet.
Canın sağ olsun.
Tamam mı? Şu anda çiftçiye ne verildiğinin farkında mısın?
Canın sağ olsun. Ne zaman?
Şimdi.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı? İki senedir anamız ağladı.
Hadi ananı
Suya muhtaç olduk. Lan diye hitap etme. Ayıp be. Kim vuruyor? Kim vuruyor? Neden vurdunuz? Neden vurdunuz? Kim vuruyor sana ya?
Bak kolum ameliyatlı. Neden vurdun bana? Dizinle vurdun. Dizinle vurdun. Bak Sayın Başbakan diye hitap ettim, lan diye hitap etti. Benim karşıma çıkacak güce sahip değil. Hangi yüzle geldin?